Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte voleybol vlog çekiyoruz. Başlayalım. Şu anda içeri gireceğiz şimdi.
Yapsınlar.
Evet arkadaşlar, şimdi hazırlanacağız. Önce ayakkabılarımızı giyeceğiz. Ders başlamış, geç kaldık ya bugün. Nazar değdi. Her video çektiğimde bir nazar değiyor arkadaşlar. Arkadaşlar normalde herkesin siyah kolluk kullanması lazım ama ben beyaz kullanıyorum. Neden ben? Çünkü biraz tecrübeliyim. Bir de zaten şey var. Nedir onun adı? Bunlar biraz daha ince, daha çabuk koruyorlar. Arkadaşlar ders başlamış. Benim acilen burayı toplayıp babama telefonu yetiştirmem lazım. Görüşürüz.